Sevgili arkadaşlar, 3. bölümde tekrar beraberiz. Keyifli bir bölüm olacak ama öncelikle ben çok dikkatimi çeken bir şeyi Twitter'da da paylaştım. Şansal Büyüka bir açıklama yapmış. Demiş ki, yahu demiş, bu ligi oynatmazsanız demiş, milyonlarca Galatasaray taraftarına bunu nasıl anlatacaksınız demiş. Şimdi burada birkaç kelam etmeden olmaz. Bak ben sinirleniyorum böyle şeyler. Bak bu adam yıllarca yayıncı kuruluşun başındaydı değil mi? Yıllarca Fenerbahçeli diye kendini yutturdu. Ki çocukları Galatasaraylı, iki çocuğu da. Tamam, ona da eyvallah. Fenerlidir. Bir şey demiyorum. Orada yıllarca Fenerbahçe'nin tartışmalı pozisyonlarını yorumladılar. Galatasaraylılarınkini de abarttılar. Fenerbahçe'nin tartışmalı pozisyonlarına geçiniz ya bu ne olacak falan dediler. İşte Galatasaray'ın tartışılmaması gereken pozisyonlarını ya da Beşiktaş'ın ya da başka bir takımın. Yani Fenerbahçe'ye karşı orada bir yapı oluşturdular. Yani bunu maç özetlerinde gördük. Başka şeylerde gördük ki hala görüyoruz. Onların kalıntıları hala var yayıncı kuruluşta. Şimdi bu beyefendi çıkıyor diyor ki ben de bunu Galatasaray taraftarına nasıl anlatabiliriz? Şöyle demiyor. Bunu Trabzon taraftarına nasıl anlatabiliriz demiyor. Ya da Başakşehir'e nasıl anlatabiliriz demiyor. Ya da Sivas'a nasıl anlatabiliriz demiyor. Ya da şampiyonluk için iddiası devam eden Beşiktaş'a nasıl anlatabiliriz demiyor. Galatasaray diyor, dikkat edin. Bu bilinçaltının dışa vurulmasıdır arkadaşlar. Bu nedir biliyor musun? Bu ligde yıllarca Galatasaray'ı şampiyon yapmak için bir düzen kuruldu. Geçen sene çok net gördük neler yaşandığını. Ve bu düzenin içinde Şansal Büyüka ana aktörlerden bir tanesiydi her zaman. Ve bu açıklaması da bu ana aktörlerden bir tanesi olduğunu gösterdi. Bununla ilgili söyleyeceğiniz var mı? Başka bir konuya geçeceğim. Hemen kısaca görüşlerinizi alın.
Benim var Altan abi, eğer sen bir şey söylemeyeceksen.
Tabii.
Şimdi Ahmet, geçen hafta bizim programdan sonra gelen yorumlara baktım. İzleyicilerimizden bir tanesi ki anladığım kadarıyla da Fenerbahçe taraftarı, haklı olarak şöyle bir eleştiride bulunmuş. Taner Karabağ ayağı taşa değse Galatasaray'dan biliyor. Bu kadar Galatasaray konuşulması rahatsız edici. Kesinlikle haklı. Yani kendim inanın bu kadar Galatasaray konuşuyor olmaktan dolayı ben de rahatsızım. Ama işte demin de söyledim, futbolumuz o kadar kokuşmuş, o kadar pis bir hale gelmiş ki bunu konuşmamak mümkün değil. Bunu konuşurken bu pisliğin kaynağı Galatasaray, bunu konuşmamak mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir ortamda biz nasıl Galatasaray konuşmayacağız? Şimdi hatırlarsanız gene geçen haftaki programda biz bu lig oynanmalı mı, oynansın mı, neden oynansın, neden oynanmasını tartışırken en sonunda ben bir laf ettim. Ne dedim?
Dedim ki ya biz burada konuşuyoruz, millet bir şekilde yorumluyor ama sonunda hepimiz biliyoruz ki eğer Galatasaray oynanmasını isterse oynanacak, istemezse oynanmayacak. Aynı bu kelimeleri söylemedim mi? İşte bugün de Şansal Büyüka'nın açıklaması da bunun delilidir, kanıtıdır.
Evet.
Kimdir abi Şansal Büyüka? Şansal Büyüka boş konuşmaz. Bir şey söylüyorsa bu ya bir mesajdır yerine göre, ya bir uyarıdır, ya bir tavsiyedir ama Şansal Büyüka boş konuşmaz. Şansal Büyüka bunları söylüyorsa, aynen Şansal Büyüka bunları söylüyorsa o karar bu şekilde alınmalı diye tavsiye ediyordur, uyarıyordur, mesaj veriyordur.
Barut.
Dolayısıyla ben daha fazla bir şey söylemeyeyim ki tekrar Galatasaray konuşuyor olmayayım. Ama hal buyken de konuşmamak ne kadar elde, ona da izleyicilerimiz, taraftarımız kendisi karar versin.
Sistem Galatasaray'ın lehine çalışıyor her zaman. Bunu da tekrar tekrar hatırlatalım. Bu arada biliyorum görüntü
Ama işte üzüldüğüm nokta şu Ahmet, yani biz bunu konuşuyoruz diye bizim camiamız bizi eleştiriyor. Yani sistemin oraya çalışmasını eleştirmiyor da sen niye bu kadar Galatasaray'ı konuşuyorsun?
o zaten
Ayağın taşa takılsa Galatasaray diyorsun. Haklı ama abi sistem bu işte. Yani bunu nasıl konuşmayalım?
şimdi aynı fikirdeyim ama şimdi Fenerbahçe taraftarını da öyle uyuşturmuşlar ki yıllarca. Zihin, yani ben herkese söylemiyorum tabii, bir kesime uyuşturulmuş. Hakem hatası oldu diyorsun maçta. Mesela bu sene de çok iyi.
Hakemi de yeneceksin diyor. Dünyanın hiçbir taraftarı kendi takımına hakemi de yeneceksin der mi ya?
Evet. Hakemi de yeneceksin diyor. İkinci söyledikleri ya biz ne oynadık ki abi hakemi konuşuyoruz oluyor.
Ha?
Tamam mı?
Aynen.
Bak, o kadar uyuşturmuşlar ki. Galatasaray çok kötü oynuyor. 1-0 kazanıyor. Hakem mi kazanıyor? Abi kimse orada demiyor ki ya ama kötü oynadık kardeşim biz. Berbat oynadık. Ben böyle galibiyete lanet olsun demiyor. Alıyor galibiyeti cebine koyuyor. Hepsi de seviniyor. Anlatabildim mi? Sen ama ya bir şeyi söylüyorsun. Ya hakemi de yenecek. Ya bitmiyor bu zihniyet. Uyuşturulmuş beyinler diyorum artık ben. Yani tamamen şey yapmış. Çünkü öyle empoze edilmiş bunlara. Altan abi bu konuda bir şey söyleyecek misin Şansal Büyük'ün sözler hakkında?
Söyleyeceğim. Şansal abi iyi tanırım. Galatasaray Türkiye'nin en iyi spor kulübü ama Fenerbahçe'den sonra. Yani şunu anlatmak lazım. Ben çok rahatım aslında bir taraftar olarak. 2 yıl daha şampiyon olamazsın ya da bazı lobi dersin, güçler kaybedilmiş dersin, şu dersin, bu dersin ama Fenerbahçe'nin büyüklüğü hiçbir zaman değişmiyor. Bunun da nedeni, Şansal Büyüka bunu iyi bilir. Bunun da nedeni, bakın ben medyada çok uzun süre yöneticilik yaptım. İyi haber kötü haberdir aslında.
Yani siz gazeteye iyi bir galibiyet haberiyle gittiğiniz zaman Fenerbahçe 4-0, 5-0 maç kazanmadıysa ya, 2-1 kazandıysa, 3-1 kazandıysa, 4-2 kazandıysa aslında o kötü bir haberdir. Ama Fenerbahçe kendi sahasında 1-0 yenildiyse gazete için, medya için, Türkiye'nin birçoğu için konuşulacak bir konu olması nedeniyle bu sadece Fenerbahçe özgüdür. Beşiktaş'ta Galatasaray için söylemiyorum. Beşiktaş'ta Galatasaray oldum olası yapı olarak kendi mağlubiyetlerini çok okumaya meraklı değildir. Ama Fenerbahçe taraftarı, teknik direktör gitsin, başkan gitsin, şu gitsin, o gün gazeteyi, medyayı ihya ederler. Yani kendi galibiyetlerinden çok mağlubiyetlerini eleştirip okumak, kendini teknik direktör, başkan yerine koymak vardır. Bir tane Ali Şen yoktur.
Evet.
25 milyon tane Ali Şen vardır. Bir tane Aziz Yıldırım yoktur. Bir tane Ali Koç yoktur. Bütün bunlar böyleyken Şansal Büyükada düzeni çok iyi bildiği için Galatasaray taraftarının gün geçtikçe çoğalıp Fenerbahçe taraftarının sayıca yakalamak için vazgeçilmez etken olduğunu da biliyor. Yani Galatasaray oynamak istiyor ama yayıncı kuruluşta oynatılmasını istiyor maçları. Bütün bunları da çok iyi bildiği için, zeki olduğu için alınacak kararı önceden yorumladı ve gene ön plana çıktı. Aslında böyle bir şey olacağını biliyordu. Belki de Nihat Bey'le bile konuşmuş olabilir, görüş alışverişi yapmış olabilirler. Yani ben buradan bunu çıkartıyorum. Şansal Büyüka bu kez duyumlarıyla ve tecrübesiyle ortaya sanki ne olacağını ortaya sermiş gibi oldu. Şunu da söyleyeyim. Evet, oğlu ve kızı Galatasaraylı. Kendisi Fenerbahçeli ama Fenerbahçe ile ilgili bir görünüm hiç görmedim. Hep Fenerbahçe'yi bir şekilde eleştiren, Galatasaraylıları, Beşiktaşları karşısına almak istemeyen bir Şansal abi figürü vardı ben.
Evet. Şimdi Altan abi sen bir anket gördüm bugün bir web sitesinde. O anketin soruları var.
Evet.
Şimdi sen onunla ilgili bir şeyler anlatacaksın. Çok keyifli bir bölüm olacak bu. Ben taraftarlardan da ricam olacak, hani buradaki görüşlerin, bu anketteki görüşleri, yorumları da yazsınlar lütfen. Ben onların da yanıtlarını gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu anketler isimsiz olduğu için zaman zaman manipüle edilebiliyor. Ya Galatasaraylılar tıklıyor, Beşiktaşlılar bazen geliyor tıklıyor, Trabzonlar tıklıyor, manipüle edilebiliyor. Ama burada yazılan yorumlar manipüle edilemez. Herkes kendi ismiyle yazıyor. İstersen sen soruları önce bize sor, sonra oradaki çıkan sonuçları söyle. Hepimiz merak ediyoruz.
Tamam. 10 tane soru var Ahmet. Fenerbahçe 10 soruda dünü ve bugünü diye bir anket. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olmalı?
Evet.
Sırasıyla okuyorum. Burada verilen sırayla. Erol Bulut, Manuel Pellegrini, Nenad Bjelica, Aykut Kocaman, Abdullah Avcı, Marco Giampaolo ve Mircea Lucescu. Evet, Taner'le ikimizden yanıt bekliyorum.
Evet.
Yani kim olmalı?
Sen başla Ahmet.
Ben Bjelica'dan yanayım. Yani yaşı, heyecanından dolayı onun olmasını isterim.
Aynı şekilde dediklerine ek olarak bu futbolakademi.net sayfasında Ivan Kile'nin dün bir analizini okudum Bjelica ile ilgili. Ondan sonra iyice içime sindi bu karar. Ben de aynı şekilde Bjelica'dan yanayım.
Sonraki soru Altan abi. Tabii taraftarlar da yazsınlar.
Evet.
Altan abi senin cevabın? Sen soruları bir tek sorma, cevap da ver.
Ben zaten yanıtlamıştım. Bjelica olarak yanıtlamıştım.
Öyle mi?
%39 Bjelica, %29 bayağı yüksek bir oran Erol Bulut. Üçüncü isim %15 Aykut Kocaman. Öbürküler %10'u geçememişler.
İlginç.
İkinci soru.
Aykut Kocaman CHP gibi bir kitlesi var her zaman yani.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Devam edelim.
Evet. Bu arada ikinci soruyu önce Taner yanıtlasın. Böylece adil olmuş olur. Bir soru Taner, bir soru Ahmet. Başkan Ali Koç gelecek sezonda şampiyon olamazsa takım istifa eder mi? Eder veya etmez.
Yani bunun
İki tane şık var.
etmez, etmez, etmemeli ama tabii bunun baskısına hem psikolojik olarak hem ekonomik olarak dayanabilir mi onu bilmem ama etmez diye düşünüyorum. Etmesin de inşallah.
Evet Ahmet.
Etmesin, inşallah başarılı olur ve uzun yıllar Fenerbahçe'nin de tarihine geçecek başarılarla istediği zaman ayrılır yani. Ne istifa etsin?
Evet.
Umarım etmez.
Gene üçümüz de aynı şıkta durduk. Ben de etmez demiştim. Ve taraftar da etmez demiş. %62 oranında ki önemli bir oran %62.
Ciddi bir oran.
Çünkü 2 sene şampiyon olamamış bir taraftara soruyorsunuz. Gelecek sene takım şampiyon olamazsa istifa eder mi?
Evet.
Etmez demiş. Ve bir önemli soru daha.
Ve ondan önce de 4 sene var bu arada. 2 seneden önce de 4 sene var.
Evet. Beni en çok şaşırtan bu şık oldu. Emre Belözoğlu gelecek sezon sportif direktör olmalı mı?
Taner başlasın.
Evet.
Bence olmalı.
Evet.
Bence de olmalı.
Ben de olmalı dedim ve %82 oranında taraftar Emre Belözoğlu'nu sportif direktör olarak görmek istiyor. Yani %82'ye %18.
Çok iyi.
Evet. 1929 oy kullanılmış.
Çok iyi. Çok iyi bir oran. Müthiş.
Yani çok yüksek bir oran. Ben bu kadar oran beklemiyordum.
Emre'nin de tabii etkisi, camia tarafından sevilmesi, sahada her zaman yüreğini veren bir adam olması. Şimdi taraftar diyor ki herhalde Emre saha dışında da o yüreğini verir, koyar ortaya diyor. Bu da önemli bir şey yani. Bu güven çok önemli.
Bir de geçen hafta diğer gerekçeleri de konuştuk yani ciddi bir futbol network'ünün içerisinde menajerlerle ilişkileri iyi. Dolayısıyla Emre bu görevi yapabilir bence.
Evet.
Evet.
Şimdi düşündürücü bir soruya geldi.
Sonraki soru.
<laughs> Düşündürücü bir soru. Fenerbahçe sezon sonu ayrılması beklenen oyunculardan hangisini kadroda tutmalı? Şıkları okuyorum ben.
Şıklar.
Evet. Alper Potuk, Harun Tekin, Mauricio Isla, Mevlüt Erdinç, Tolga Ciğerci, Simon Falette ve son şık hiçbiri.
Ahmet sıra sende.
<laughs> Zor soruyu bana bırakıyorsun Taner. Taner de uyanık abi, görüyor musun? Ya ben bir tek Tolga Ciğerci'de tutması gerektiğini düşünüyorum. Tolga en azından sahada her zaman yüreğini ortaya koyan. Biraz da bu sene yanlış yerde oynatıldı. Ondan dolayı ya ben bile artık çok sinirlendim Tolga'ya. Çünkü yani çok kötü oynuyordu. Ama sol açık gibi oynuyordu. Haksızlık olabilir. Çünkü ciddi de fedakarlık yaptı. Bu sene bir yıllık ücret de almadı. Sadece maç başına para oynadı. Ben Tolga'nın bir yıl daha şans bulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hiçbir seçeneğini tıklamıyorum. Sence Taner?
Altan abi birden fazla söyleyebiliyor muyuz?
Hayır. Yani sistem el vermiyor.
O zaman ben de Tamam, o zaman Tolga Ciğerci diyorum ben de. Hatta Ahmet dediğini düzelteyim. Başkan açıklamıştı. Tolga Ciğerci çıktığı antrenman başına para alıyor. Yani sakatlık şüpheleriyle geldiği için o derece aslında ekonomik bir oyuncu ve iyi bir görev adamı.
Evet.
Ben de Tolga'yı tutardım.
Müthiş.
Burada ayrıldık. Burada hem ben sizle ayrıldım, hem de taraftarlar ayrılmış. Şöyle.
Taraftar hiç bilmiştir. <laughs> Ben söyleyeyim.
Taraftar hiçbiri demiş. Taraftar çok büyük oranda. Şimdi onun oranını söyleyeceğim. Ben Mevlüt Erdinç'in takımda yedek olarak kalmasına, özellikle Türkiye Kupası'na ve o kulvarlarda verdiği katkı çok hazır tutuyor, çok profesyonel, sesi çıkmıyor. Semih Şentürk'e benzetiyordum onu. Yani onun kalmasından yana olurum diye oy kullanmıştım.
Benim de ikinci tercih hakkım olsaydı Mevlüt diyecektim zaten.
Ben de böyle beklerdim gençler.
Evet. Evet. Burada %19 Tolga oy alınmış. Yani futbolcular arasında kalması en çok istenen taraftar açısından %19'a Tolga ama %45 taraftar kitlesi hiçbiri demiş.
Bu da ama bak taraftarın sağduyusunu görüyorsun. Bak bizim gibi düşünüyorlar. Görüyorsun değil mi Taner?
Evet, evet.
Yani bir sağduyu göstergesi bu.
Yani o %45 de haklı aslında Ahmet. Yani bu kadar başarısız geçen dönemden sonra elde tutma, yani çok da bu kadar mantıklı veya şey düşünmelerini de bekleyemezsin.
Kesinlikle haklı.
Yani o kızgınlıkla ben de sadece taraftar gözüyle baksam hiçbiri derdim.
Yok yok. Orada yok. Ben de diyebilirdim. Yani ben başka bir gözlükle baktım. Sen de başka bir gözlükle baktın. %45'e de saygıyla eğiliyorum önlerinde.
Kesinlikle.
Onlar da haklı yani. Evet Altan abi devam edelim.
Evet, beni en çok şaşırtan soruya geldik şimdi. Hem sorulması beni şaşırttı birazcık. İki isim birden var çünkü. Hem de gelen yanıt çok şaşırttı. Şöyle ki Vedat Muriç ve Ozan Tufan iyi bir teklif gelmesi halinde satılmalı mı bu sezon?
Taner sen cevap ver.
Yani iyi tekliften neyi kastettiklerini anlamamakla beraber ben şöyle bakıyorum. Benim için iyi teklif şudur. Sattığım paranın daha altına en az aynı kalitede başka birini alacaksam satılmalı. Alamayacaksam kaç para olursa olsun satılmamalı.
İki şık var Taner. Güzel açıkladın ama şıklarda bu yok. Evet, hemen satılmalılar. Hayır, en az bir sene daha kalmalılar.
O zaman iyi teklifi dediğim kriterde varsayıyorum. Yani sattığım paranın daha altına en az aynı kalitede adam alacağımı varsayarak satılmalıdır diyorum.
Ben de şöyle diyorum, eğer ya bu ikisinin toplamı 50 milyon euroyu falan buluyorsa satılmalı. Hemen satılmalı. Eğer düşük bir parayla gideceklerse kalsınlar yani. Çünkü Vedat'ın yerine 10 milyon euroya bile bulamazsın. 15 milyon euroya bile bulamazsın yani o kalitede bir oyuncu. O faydada bir oyuncu. Ozan için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ozan da satılabilir. Orada mevkisinde çok oyuncu var. Ama bedelini bulursa satılmalı.
Evet. Burada da ayrıldık. Ben hayır, en az bir sene daha kalmalılar ve şampiyonluk yolunda katkıda bulunmalılar. Ondan sonra satılabilirler diye düşünmüştüm. Daha yüksek piyasaları da daha yükselir diye düşünmüştüm. Ama taraftar sizinle aynı fikirde. İkiniz de aynı fikirde. %66 evet satılabilirler. %34 bir sene daha kalmalılar demiş.
Peki. Sonraki soru.
Evet. Bir tane nostalji sorusu koymuşlar araya Ahmet. Onu istersen iyi performansıyla bugün geri dönse hangi oyuncu daha faydalı olur? Robin van Persie, Luis Nani, Kjaer, Giuliano, Musa Sow, Dirk Kuyt.
Yani ben Kuyt derim yani. Kuyt çünkü bir görev adamı olduğu için bu takıma acayip bir katkı veriyordu. Bir de birkaç ayrı mevkide oynuyor. Hani Feyenoord'a gittik biz maça. Orada da ön libero oynuyordu. Yani bizim maçta. Santrafor'da oynar, sağ kanatta oynar, solda oynar, forvet arkası oynar. Hatta ön libero koy, ön libero oynar. Sağ beke koy, sağ bekte oynar, stoperde de oynar. Onu da söyleyeyim yani. Ve böyle bir adamı kim istemez? Şu an gelsin Kuyt, hemen başlasın yani. Bu arada Mehmet Aurelio ile Kuyt'ın da Fenerbahçe'nin antrenör ekibinde yer alabileceğini söyleyebilirim. Özellikle Mehmet Aurelio kesinleşti gibi bir şey. Onu da bir arada bilgi olarak vereyim size.
Hayırlısı olsun.
Evet. Taner, sen hangi oyuncu isterdin?
Benim de abi tercihim Kuyt olur. Ahmet'in dediklerine ek olarak bir de şu anda bizim kanayan yaralarımızdan bir tanesi skorer kanat oyuncusu, kanat forvet dediğimiz bölge. Dolayısıyla benim de birinci tercihim Kuyt, ikincisi de Sow olurdu diye düşünüyorum.
Evet, soru da hakikaten
Yani şu an en büyük eksiğimiz çünkü kanat forvet, skorer kanat forvet eksiği.
soru da haksızlık etmeyelim.
Evet.
Yani Sow'a sevgimiz, saygımız sonsuzdur. Öyle rövaşatalarını unutmadık. Evet Altan abi sen?
Evet. Ben de Kuyt demiştim. Ama taraftar çok az oy farkıyla şöyle ki %2 Robin van Persie, %10 Nani, %11 Giuliano, %15 Musa Sow, %30 Dirk Kuyt, veya Dirk Kuyt okunuşu. %32 Simon Kjaer. Stopersizlik o kadar.
Abi o da şimdi stopersizlik hakikaten şimdi <laughs> 6-7 tane stoper transfer ettik, hala en az 2 stoper daha almamız lazım diyorsak aslında o da son derece mantıklı. Yani aslında taraftar son derece şey yaklaşmış olaya. Gerçekten duygulardan uzak, böyle yaraya merhem olacak şekilde yaklaşmış.
Biraz
Evet.
Sova biraz haksızlık yapmışlar sanki. Devam edelim Altan abi sorulara.
Evet. Gelecek sezon takıma dönecek olan oyunculardan hangisi kadroda tutulmalı? Yani kiralık olarak başka takımlarda oynayan. Zanka, Berke Özer, Oğuz Kağan Güçtekin, Barış Alıcı, Michael Frey. Burada çok...
Başlayayım mı Ahmet?
<laughs> Zor soru bu. Düşünüyorum hala bu.
Yani şahsi fikrim bir tek Berke dönebilir ama o da şu andaki kaleci rotasyonunun içinde düşünülmüyor diye tahmin ediyorum.
Yani,
Bir de seninki sabah programını seyrettim. Samsunspor'dan birinci kaleci olarak transfer etmeyi düşündüğümüz Nurullah var.
Nurullah.
Öyle bir rotasyonun içinde Berke burada üçüncü kaleci veya en azından yedek ya da üçüncü kaleci olmayı zorlayacağına Belçika'da en azından birinci kaleci olarak oynamaya devam etsin. Çünkü kaleci oynayarak gelişir.
Bir yıl daha oynamalı.
Maalesef Barış'ın performansı giderek düşüyor. Yani biz geri dönmesini beklerken o aşağıya giden bir performans. O yüzden herhalde Oğuz Kağan en azından o bir yükseliş yakaladı Rize'de. Oğuz Kağan'ın dönmesini isterdim.
Ben de Berke'nin bir yıl daha oynamasını isterim. Oğuz Kağan'ı işaretlerdim yani ben de.
Evet. Michael Frey ve Zanka %3 tarafından geri dönmesi istenmiş ki hemen hemen geri dönmesin demek bu.
Bu %3 kim acaba? Çok merak ediyorum.
<laughs> Evet. %15 Barış Alıcı var. %16 Oğuz Kağan ve %63 Berke Özer demişler.
Evet.
Ben de Oğuz Kağan demiştim bu arada. Ben de Taner'e katılıyorum.
Biz Berke, bizim de birinci tercihimiz Berke ama hani Berke'nin bir yıl daha oynaması daha iyi olur diye düşünüyoruz bu arada.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Evet. Çünkü orada ilk 11 oynuyor.
Berke
Evet.
Büyük ihtimal ligler sona ererse Belçika 1.
evet.
Lig'e, Süper Lig'e çıkma şansları vardı. İnşallah kalır, devam ettirir. Evet.
Çıkma şansları kalmadı abi. Onu kaybettiler. Son hafta kaybettiler maçı.
Öyle mi? Ha.
Tabii. Playoff oynama şanslarını kaybettiler.
O zaman iyi takip edememişim. Offside'e bu sefer ben düştüm. <laughs>
Altan abi de böyle şey yaparlar. Bak her şeyi takip ediyor.
Evet.
Onu bile yakaladım yani. Görüyor musun Taner?
Evet.
Aynen ama sen de Olmo konusunda fena terse düşmüşsün geçen hafta.
Olsun. Adam devre
Evet.
Tabii canım yani ya tabii canım, hayır bir de Hırvat Ligi'ni takip edecek kadar da şey değiliz canım.
arasında gitmiş ha. Ben ne yapayım? Haberimiz olmadı. Korona gündemi falan. Ay. Bir de sadece Hırvat Ligi değil, bir de devre arasında daha yeni gitmiş. Ve biliyorsun korona süreci başladı zaten Ocak'tan sonra. Zaten orada arada gümbürtüde kaynamış yani. Ne yapalım yani? Dakika başı kimlere gitti ona mı bakacağız yani? Neyse.
Onlar zaten benim hatam buluyor.
Ya ben
Bu programda da bulurlar. Sen devam et Altan abi yeni soru.
TRT'de bir programda basketbolla ilgili görüş vermiştim. CSKA Moskova'da iki oyuncu vardı. Kiryapa ile Kao. Ben karıştırıp Kao'nun üçlük atan bir oyuncu olduğunu söylemiştim. Hayatı boyunca üçlük atmamış.
Evet.
Yani zaman zaman
<laughs> Hatırlıyorum onu, evet. Evet. <laughs>
insanlar bu tip hataları yapabiliyorlar yaptığımız iş. Evet, sıradaki soru Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun ayrılığı sonrası kim kaptan olmalı? Luis Gustavo, Hasan Ali Kaldırım, Ozan Tufan, Vedat Muriç, Max Kruse, Nabil Dirar. Buraya Mesut Özil'i ekleyemiyoruz şimdilik. <laughs>
Benim tercihim Gustavo olur.
Benim aslında yanıtım şu olurdu. O şıklarda olmayan Altay'ı isterdim ben. Karakteriyle, duruşuyla. Birinci kaleci olacağını varsayarak Altay'ın düştüğü gibi erken yaşta kaptan olabileceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Yani Türkiye oyuncu olmasından yanayım kaptanın. Fenerbahçe'nin kültürünü, genlerini, şeyini bilen bir oyuncu olmasından yanayım. Lider ruhlu bir isim olmasından yanayım. Gustavo da olabilir evet ama ben Altay'ı tercih ederdim ilginç bir şekilde ama
Altay'a da katılıyorum ama şıklarda olmadığı için Gustavo'yu tercih ettim.
evet, şıklarda yok. Gustavo, benim de oyum Gustavo'ya olur bu nedenle.
Evet, ben de Gustavo demiştim. %76 gibi çok yüksek bir oranla 6 oyuncu arasında diğerlerini ezip geçmiş. Yani bir tek Ozan Tufan %13 ama Luis Gustavo %76 ile kaptanlığı almış diye gözüküyor şu anda. Son soru. Fenerbahçe'de transfere en çok ihtiyaç olan mevki hangisi? Kaleci, stoper, sağ bek, sol bek beraber, orta saha, sağ sol kanat, santrafor. 6 mevki.
Burada hepsi yok mu? Kaleciye çık. Asıl hepsi burada olmalıydı.
Katılıyorum bence de, yani kaleci hariç hepsi ama bir tercih hakkımız varsa o zaman benim tercihim hücum futbolundan yana olduğu için sağ sol kanat.
Ben de sağ açık diyorum. Golcü bir sağ açık.
Evet, ikiniz de aynı tarafı seçtiniz ama sizden daha çok oy alan iki bölge daha var.
Aynen, skor katkısı olan.
Ben stoper demiştim. Çok dilim yandı geçen sene stoperden. Ondan sonra kaleci sorunu yok Fenerbahçe'nin. %2 kaleci denilmiş. Santrafor sorunu da yok Vedat Muriç yüzünden. %4 denilmiş. Orta saha %3. Orta sahada çok oyuncu olduğunu kabul ediyorlar. Stoper %31. Stoper %31 benim gibi düşünen.
Mantıklı.
Sağ bek, sol bek %38. Yani Fenerbahçe taraftarı sağ bek, sol bek istiyor.
En çok %38'de. %22 sağ sol kanat. Yani sizin vurguladığınız yer olan hücum kanatları %22'de kalmış. Sağ sol bek %38. Bir soru daha vardı. Gün içerisinde çıkartılmış ama ben notunu almıştım. İyi yakalamışım onu, bir daha bakayım çıkartılmış mı diye. Çıkartılmış, evet. Neden olduğunu bilmiyorum ama değişmiş. Evet, son soru Gökhan Gönül ve Caner ikilisi Fenerbahçe'ye geri dönmeli mi diye bir soru. Biraz kafa karıştırıcı bir soru. Taner, ne diyorsun?
Yani eğer doğru uygun maliyetlerle döneceklerse Gökhan'a 1 sene maksimum, Caner'e de 2 sene maksimum yapılacak kontratla döneceklerse ben dönmelerini tercih ederim. Ama tabii işin duygusal tarafı öyle değil. Ama mantık tarafı bence böyle.
Evet. Ahmet sen?
Ben de işin açıkçası Gökhan Gönül'ün gelmemesi taraftarıyım. Gelmesin diyenlere katılıyorum. Şimdi programın sonuna geldik arkadaşlar. Hem Altan Tanrıkulu'na hem Taner Karabağ'a çok çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde yine sürprizlerle, yayınlarla beraber olacağız. Hoşçakalın.
Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum.